Hepinize selamlar dostlar, ben Bay Kiro. Bugün yepyeni ve o kadar da muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen faturalılar denemesin. Bakın faturalılar denemesin ve yemin ediyorum kesinlikle oluyor. Bakın kesinlikle oluyor. Haftalık bir gigabayt internet kesinlikle kazanıyorsunuz. Dostlarım açıklama kısmında verdiğim linkten e, Vodafone yanımda indirin ve beni dikkatli bir şekilde izleyin. Dostlarım videoya geçmeden önce halen kanalımıza abone değilseniz de kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Dostlarım lütfen bakın emeğe karşılık e, videomuzu beğenip bakın videomuzu beğenip kanalımıza da abone olalım. Bir yorumu da esirgemeyin bizden. Şimdi dostlar açıklama kısmında verdiğim linkten e, Vodafone yanımda indiriyorsunuz. Vodafone, ben ilk başta arkadaşlar ben sizlere bir kanıt göstereyim. Tamam bak ben, ben size bir kanıt göstereyim. E, benim şeyim olmadığı için e, Vodafone'lu bir hattım olmadığı için e, bir tanıdığımdan denedim ve bana bu mesajı gönderdi. Şu an saat kaç? Şu an saat on iki. E, ve bu <clears throat> on on beş dakika önce geldi. Dostlar bakın güvenli depo ek paketten bir hafta geçerli bir gigabayt internet hediyeniz tan-, hediyeniz tanımlanmıştır. Bakın bu kanıt. Tamam mı? Ben her zaman işimi kanıtlı yaparım. Dostlarım şimdi Vodafone yanımda'ya giriyorsunuz. Bakın açıklama kısmında verdiğim linkten indirmeniz şart. Lütfen dediklerimizi yapın yoksa aksi takdirde olmayacaktır. Arkadaşlar giriyorsunuz. Buradan tarifeye basıyorsunuz. Dijital servise basıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buradan güvenlik. Buradan yüz gigabayt güvenlik depo. Bakın bu dokuz lira. Tamam bakın bu dokuz lira. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunu alıyorsunuz evet. Yani en fazla iki üç dakika içinde geliyor. Zaten arkadaşlar servisi başlat dediğinizde diyecektir ki, e, yeterli paketiniz olma, yeterli, e, bakiyeniz olmadığı için, e, aboneliğiniz sonlandırılmıştır. Yani hiçbir şekilde borca girmiyorsunuz. Hemen iki üç dakika sonra bir gigabayt geliyor. Dostlarım emeğe karşılık yorum atalım. Bakın kesinlikle geliyor. Lütfen bir yorum atalım. E, videomuz buraya kadar. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. E, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.